First rule of Fight Club is you do not talk about Fight Club.
Nerelisin yazmış. Pornoluyum yazdım. Adam bana neresi yazmış. <laughs> Merkez amına koyayım.
Merkez.
Ne yapıyorsun?
Oturuyorum öyle.
Ben de oturuyorum. İşten geldim.
Bana ne amına koy?
Sen nerelisin?
Antalyalıyım. Biz konuşmuştuk, hatırlamıyor musun?
on dokuz santim yeter mi?
Yeter yeter. Benimki de yedi.
yedi derken? Ne konuşmuştuk?
Öyle genel.
Trans mısın?
Bir şey soracağım sana.
Abi buyur.
Profil fotoğrafında neden çay bardağı var senin?
Çayı çok sevdiğim için.
Allah Allah.
Şekerli mi içiyorsun?
Hani bir tane şeker atıyorum.
Şey var mı? Çay kaşığı var mı?
Ne?
Hangi partilisin peki?
Ekmek partiliyim ben. Ek
Ekmek partisi.
Geçen seçimde ben şey attım oyumu. Quaresma.
Ne?
Dedin yarra yedim.
Quaresma. Var ya, siyah beyaz partinin.
Ne? Quaresma mı? Nereli bu adam ya?
Portekizce konuşabiliyor.
Portekizce. İsmi de Portekizli zaten. Portekizlidir belki.
Yok ya, İstanbul Beşiktaş'ta.
Ondan mı siyah <laughs> partisi siyah beyaz?
Ne kadar komik.
Sen hangi takımlısın?
Ben mi?
Ya sabır amına koyayım ya sabır.
Yok ben.
Sen hangi takımsın?
Ben Beşiktaşlıyım, sen?
Ben de Beşiktaşlıyım.
At yalanını sikimin.
Of ya.
Ne?
Hayat çok zor ya. Tüm Atatürk düşmanlarının anasını götünden.
Ölürsek vatanımızda ölürüz. Kalırsak vatanımızda kalırız. Türk'ün Türk'ten başka dostu yok.
Hiç götten yaptın mı?
Yaptım. Yaptım. Niye saklayayım mı? Allah'ın bildiğini kuldan mı gizleyeceğim yani?
Müslüman mısın peki?
Elhamdülillah.
Vay amına koyayım.
Kaç yaşındasın?
kırk dört. Pardon. kırk beş.
Daha kendi yaşını bilmiyor.
Sen okuyor musun? Ne?
The Real Blaziken. Onun sesini açıyorum şu an, bir saniye.
İngilizce bilmiyor musun?
İngilizce biliyorum. Sen biliyor musun?
Anlamı ne? Biliyordum.
Aynen aynen.
Üroloji, ürolog kazı.
Hmm, güzel anlaşma.
Ürologlar kazı yapmıyor mu?
Arkeoloji senin dediğin.
Ha, ürolog neydi?
Kardeşim dedi cart diye girdi.
Amına kodumun cahili.
Hastalık mı?
Direkt göt deliğiyle ilgileniyorum ben sadece.
Göt deliğiyle mi? Sen götçü müsün? <laughs> Kaç yaşındasın sen?
Ne kadar komik.
yirmi bir.
Çok gençsin ya.
Sesim kaç gibi geliyor benim?
on yedi, on sekiz. Hangi okulda okuyorsun?
Antalya Üniversitesi.
Kendini biraz şey yapabilir misin yani?
bir elli dokuz boyum.
Ha, bilmiyorum.
Alo.
Ee, sonra bir saniye.
Efendim kanka.
Sorması ayıp.
Ne oldu?
Antalya Üniversitesi nere kanka?
Ana saçın rengini. Ha, boya falan yok.
Ben çok.
Gözlerin?
Gözlerim parlament mavisi.
Bir anda geldi.
Ee, tenin?
Beyaz, normal işte.
Çok tatlı geliyor sesin ya.
Ben kendimi kadın gibi hissettim şu an ya.
Bizim üniversitedeki şeyler, profesörler işte. Onlarla çalışmalarımız oluyor falan.
Hı.
Nigger'lardan. Onlardan bahsediyordum sana.
Nigger. Anlamı ne ya? Ben onu anlamadım.
Nigger de profesör oluyor. Biz nigger diyoruz. Nigger falan diyoruz.
yirmi saniye beklesem seni. Face'ine bir baksam.
Street senin bekleyeceğim amına. Adam aynı tepkiyi verdi bu arada ya.
Oğlum ben de en başta diyecektim. Oğlum biz bu adamla daha önce konuşmadık mı diyecektim. <laughs> Sonra sen profil fotoğrafını gösterince hatırladım. Kalkan yerine koy, milletin ismi gözüküyor.
Nasıl milletin ismi gözüküyor? Yapma.
Vallahi gözüküyor.
Yanarız yapma.
Yılmaz arıyor yazıyor şeyde önümde.
Niye söylüyor?
Sen niye ekranı yayınlamıyorsun?
Her an bir anda kocaman bir dicker görebiliriz diye.
Selam geceler olsun tatlı, hoş geldin, nasılsın? Çay bardağı mı?
Aynen. Çay bardağı adam adeta çay bardağı oldu ama.
Burak ekranı vereceksin değil mi?
Bir saniye ekranı vermeyi unutmuşum da.
Genellikle Hakkı Bulut Müslüm çalarım ben.
Ankaralı Namık dinler misin?
Onu da dinlerim.
Recep Tayyip Erdoğan.
Recep Tayyip Erdoğan niye dinleyeyim ki? Zaten her gün konuşuyor.
Sever misin?
Ben siyasette kimseyi sevmem.
Atatürk'ü sever misin peki?
Severim. Ne güzel sesin var senin ya.
Oğlum kadın gibi hissediyorum kendimi.
Çok hoş.
Ben burada bir dakika bile oturmam. Ben burada daha oturmam.
Ben üroloji doktoruyum bu arada.
Çok güzel.
Göt deliği uzmanlığı okuyorum.
Allah yolunu açık etsin.
Sen ne yapıyorsun? Bir su sesi geldi ama.
Yıkandım.
Kafamız allak bullak etti.
Benim serçe parmağım yok bu arada.
Kim? Senin mi?
Ya sabır amına koyayım ya sabır.
Her insanın bir şeyi olur. Eksik yanı olur.
Pornosu mu?
Bir eksik yanı olur. Yalnız mısın?
E, yurtta kalıyorum şu an. Nigger'lar var yanımda.
Kalabalık mı?
Ben varım işte, bir de nigger'lar var.
İyi arkadaşlarım varmış.
Profesör onlar. Nigger. Bir de nigga balls diyoruz biz onlara.
Vay amına koyayım, yürüyüşe bak, karadaşaklarınızı yiyin.
Duymadım ama sizin dilinizde farklı söylemler olur. Yani ben öyle okumuş birisi değilim yani.
Lise mezunu musun sen?
Sadece beş. Çok tatlısın.
Evet.
Fotoların çok tatlı bir kere. Konuşman çok güzel. Her şeyin mükemmel bir güzel.
Olmaz abi, ben kendimi kadın gibi hissediyorum.
Hiç götten yedin mi?
Ben erkeğim hayatım.
Tamam olabilir.
Normal bir şey değil ki.
Homofobik misin? Hiç yaptın mı peki?
Yaptım.
Müslüman mısın?
Elhamdülillah.
Ne yapıyorsun sen?
Öyle konuşunca biraz
Lan yoksa. Lan!
harekete geçiyor.
Oğlum bunu kapatalım. Bu, bu daha ileri gitmesin bu.